Evet kıymetli dostlar, sevgili Bahar Büke kaleminden bir şiirle devam edecek Mavera ikliminin sonlarına doğru yaklaşırken yolculuğumuz. Ahdım olsun demiş Bahar Büke şiirine başlık olarak. Biz de haydi bakalım sizlerle birlikte yolculuğa çıkalım mısralarında. Zaman avuçlarıma yağmurlar dökerken, bahara niyetliydim. Acı bedenimde can çekişirken, ilham nakışlı hikmetinden, tefekkürüm aşkı irdeliyor ve ahım olsun ki, bir bahar sabahı okunurken ezanı Muhammedi, tüm üzüntülerin, kaybedişlerin sehpasını kuracağım. Bir tekmeyle dar ağacında hak etmedim dediklerimin canına okuyacağım. Kırları papatya kokusu sardığında damardan vereceğim nabzıma, ruhuma. Yeniden, yeniden çiçeklenmek için aşka, dimdik hayata. Zübde-i alemdir ya insan, vardır onunla iklimi. Bahar boşuna gelmiş olmazdı, olamazdı. Uyandırırken toprağını, vardır, vardır bunun da bir hikmeti. Bahar boşuna gelmiş olamazdı. Uyandırırken toprağını, vardır, vardır bunun da, bunun da bir hikmeti.